Merhaba arkadaşlar. Sabahleyin bir kısa video çektim ama millileri tam inceleme fırsatımız olmadı. Şimdiki videomda kısa kısa böyle evirerek çevirerek renklerini ve dallarını sizlere daha net gösterebilmek için ayrıntılı bir video çekeceğim. Hem de numaralandırma yaptım. Daha kolay olsun diye siz istediğiniz numarayı bana söylediğinizde ben size hemen onu daha hızlı bir şekilde gösterebilmek adına böyle bir sistem yaptım. Hem numara hem de fiyatların üzerine yazdım. İşimiz biraz daha kolay olsun. Şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz kırmızı yeşil çok güzel türlerden biri. Ve gerçekten bu seferki hani aldığım türlerin boyutları çok daha güzel ve büyükler. Şöyle gövdelerini gördüğünüz zaman ne kadar kalın anaç olduklarını görebileceksiniz. Boyut olarak da bu şekilde şöyle uzaktan göstermeye çalışıyorum. Üzerlerinde çiçekleri var. Özellikle çiçekli olanları satışa koymayı tercih ediyorum. 6-7 tane bahsettiğim gibi çiçeksiz var. Onların çiçeklerini gördükten sonra satışa koyacağım. Çünkü aldığım kişi çok güzel çiçekleri var dedi. O yüzden onları bekleyeceğim biraz. Bakalım nasıl çiçekleri çıkacak. Evet arkadaşlar, şöyle numaralandırma yaptım. İsim yazdım, fiyat yazdım. Bu bir numara. Şöyle çiçek rengini gösterdikten sonra numarasını gösterip fiyatıyla birlikte arkadaşlar bana ekran görüntüsü atabilirsiniz. Bir numara karpuz 700 lira. Gerçekten fiyatlarda arttırma yaptıkları için ben de bir tık arttırma yaptım. Bazı türler özellikle 16 numara karpuz, işte sıra sıra söyleyeceğim. Bazı türlerin boyutları ve fiyatları gerçekten farklı. O yüzden yani bundan sonra biraz daha farklı olabilir fiyatları. Her şeye geldiği gibi çiçeklere de zam yapmışlar. Şöyle arkadaşlar bir numara. Nereye gitti yazınız? Bir numara karpuz 700 lira. Şöyle hemen ardı ardına bunları çekeyim. Çünkü bunlara yazdım. Sıralama yaptım. Bu da yine karpuz, kırmızı, yeşil, güzel ve özel türlerden biri. Bu da karpuz. Bu ondan bir tık daha küçük olduğu için arkadaşlar 650 lira. Şöyle gösterdiğim zaman boyutunu ve formunun ne kadar güzel olduğunu görebilirsiniz. Muhteşem türler. Fiyatları biliyorsunuzdur arkadaşlar az çok. Şöyle mesela bu özellikle bazı türlerde bir dalı 600 lira. Yani bunlar da anaç artık dallanmış, budaklanmışlar. Fiyat olarak elimden geldiğince uygun tutmaya çalışıyorum. Bu da arkadaşlar fileli.
Bu biraz daha yeni açtığı için çiçek rengi tam oturmadı. Fileli çiçeğini arkadaşlar bilirler. Çok güzel pembe, biraz daha koyu pembe oluyor. Bayağı koyu bir pembe oluyor. Kenarları beyaz çerçeveli. Çok da güzel bir tür. Bu da yine bayağı bir büyük anaç. Şöyle kaç dalı var bilmiyorum. Bu şekilde alttan yavruları da var. Yani 6-7 dal vardır büyük ihtimal. Bu şekilde yine çok güzel büyük bir anaç. Buna da 3 numara yazdım. Şöyle 3 numara fileli, fiyat olarak da 700 lira. Fiyatları arkadaşlar gerçekten hani uygun tutmaya çalıştım. Belki uygun değil diyeceksiniz ama yani normalde bu türlerin piyasası biraz farklı. Bu da yeşil sarı dediğimiz bir tür. Yine özel, çok da güzel bir tür. Şöyle bu da yine dallı budaklı. Tam arkadaşlar üretime başlamışlardı. Kesim yapıyorlardı. Yetiştik. Biraz aldık. Normalde bu kadar büyük dallıları satmıyorlardı. Biz de artık devamlı müşterisi olduğumuz için bize arka taraftan güzel türler getirdi. Tabii bazılarından kesim yapmışlardı. Artık o kadar da olacak. Şöyle. Bu da kaç numara? Bu da 4 numara sarı yeşil 550 lira. Yine güzel tür. Şöyle bir de siyah incimiz var. Buna da şöyle çiçek rengini göstereyim. Videoları kısa kısa, yani 10 tane 10 tane elimden geldiğince çiçeklerin boyutlarını sizlere göstereceğim. Çok uzun video çünkü yayınlanmıyor. Telefonum bozuk olduğu için. Şöyle bir şey arkadaşlar, yorumlar yazıyorsunuz. Bu beni gerçekten mutlu ediyor. Seviniyorum. Yalnız sipariş vermek istediğiniz zaman bana WhatsApp'tan yazmanız daha iyi olacak. Ben eşimin telefonundan bazen yorumları görüyorum, okuyorum, mutlu oluyorum. Dediğim gibi sipariş için bana WhatsApp'tan yazarsanız sevinirim. Açıklama kısmına ben yani tüm açıklama kısımlarına kendi numaramı yazmaya çalışıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Siyah incinin de çiçeği bu. Yani yaprağının altı <laughs> nasıl farklıysa çiçeğinin altı da üstünden daha koyu, bir tık daha koyu. Şöyle çok da güzel çiçek rengi var. Bundan çiçeksiz olarak da aldım arkadaşlar. Bayağı var. Kaç numaraydı? <clears throat> Siyah inci 5 numara 600 lira. Şöyle 5 numara 6 numaraya geçelim. Bu da yağlı kırmızı. Şöyle boyutunu çevirip görmenizi istiyorum. Bayağı büyük, dolu dolu bir boyutta. Şöyle kaç numara? 15-20 numara vardır büyük ihtimal. Şöyle arkadaşlar bayağı bol dallı.
Bir yağlı kırmızı. Yağlı kırmızı isteyen çok olmuştu. Bu şekilde. Çiçek renkleri gerçekten çok güzel. Çok koyu bir kırmızı. Durdukça da koyulaşıyor. Bordo gibi oluyor. Bu yağlı kırmızı. Alıp üretim yapmak isteyenler de olabilir. Bir dalını biliyorsunuz, küçücük dalı bile 250, 300, 350 liradan aşağı değil burada. 6-7 tane dal vardır büyük ihtimal. Bu şekilde. Bunun da fiyatı 700 lira. Yağlı kırmızı 6 numara. 6 numara. Şöyle 7 numarayı bulalım. Yine bir tane daha siyah inci. Şöyle arkadaşlar, bu bayağı boyu kısa ama dal olarak bayağı dolu dolu. Çiçeksiz durumda. Şöyle şu anaç dalda kaç tane dal var gerçekten saymak şöyle mümkün değil gibi. Çok güzel, kocaman. Şöyle iyice gösteriyorum. Bu da siyah inci 600 lira. Bu çiçeksiz. Çiçek rengini demin gösterdim arkadaşlar. <clears throat> Çiçekleri öyle açıyor. Şöyle siyah incinin yaprak altlarını biliyorsunuz. Bu şekilde. Bu da 7 numara. Şimdi gelelim 8 numaraya. 8 numarada şöyle 16 numara dediğimiz çok özel bir tür yine. Çiçek boyutları bayağı büyük. Çok da güzel. Yine sarı ve yeşilin muhteşem bir uyumu. Bunu arkadaşlar özel tür merakı olan arkadaşlar bilir. Bu şekilde. Bu da yine bol dallı ve kocaman bir anaç. Şöyle çevireyim. Güzel gelişiyor. Bu da yine 8 numara 700 lira. Bu arkadaşlar 16 numara. Yani bir dalı yine hep diyeceksiniz 600 600. Gerçekten sadece bir dalı 600 lira olan türlerden biri. Çiçek boyutunu gördüğünüz zaman zaten anlarsınız. Bu şekilde. Bu da 9 numara arkadaşlar, yavru ağzı. Koyu koyu yavru ağzı. Yani kırmızı değil. Pembenin farklı bir tonu, koyu yavru ağzı gibi. Gerçekten çok güzel, böyle salkım salkım şöyle bir top çiçeği, iki top çiçeği. Yani bu büyük ihtimal böyle çevreleyerek top halinde açıyordur. Bu şekilde. Bu da yine bayağı bir dallı. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şöyle kaldıramıyorum.
1, 2, 3, 3 tane büyük, bir tane küçük dalı var. Şöyle siz de görebilirsiniz. Bu da yine 9 numara 700 lira. Bunun aynısından bir tane daha var. Şöyle bu da 10 numara dedim. Bu şekilde çok güzel top top açıyor. Yine özel türler, özel türü bilen arkadaşlar bunların ne kadar kıymetli ve değerli türler olduğunu gerçekten bilirler. Şöyle çiçekleri zaten kocaman kocamanlar, içe doğru yaprakları alt tarafa kıvrılarak şekil almış. Yine pahalı ve güzel türlerden biri. Gerçekten alırken çok seçerek ve böyle kendimi alır gibi beğenerek aldım. Yani seven arkadaşları hangisini istiyorlarsa WhatsApp'tan yazmanızı bekliyorum. Ayırttıran arkadaşlar sabahki videodan sonra ayırtılanlar oldu. Böyle ayrıntılı video çekersem çok daha güzel olacak diye düşündüm. WhatsApp grubunda olan arkadaşlar biraz ayırttırdı. Biraz da böyle sizler için güzel bir video çektim. Şimdi arkadaşlar 10 tane 10 tane çekerek hem videonun yayınlanmasını biraz daha kısa sürede yayınlanması için böyle 10'ar dakikalık videolar halinde çekeceğim. 10 tane 10 tane size hepsini tek tek tanıtacağım. Şimdilik Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Biraz sonra tekrar bir video daha çekeceğim.